Süper Lig'de on sekizinci haftanın açılış maçında Galatasaray Gençlerbirliği'ni ağırladı. Sarı Kırmızılılar birçok ilkin yaşandığı maçı altı sıfırlık net skorla kazandı. Son iki maçında sadece bir puan toplayan Galatasaray için en önemli değişiklik cezası biten Fatih Terim'in dört hafta sonra kulübeye dönmesiydi. Terim sağ bekte Linnes'in yerine Şener'i, sol tarafta ise Saracchi'yi değil Emre'yi tercih etti. Adı transfer takası haberlerinde geçen Luyindama da maçta yedek soyundu. Ekran başında izleyenler daha maça ısınmadan Galatasaray'ın rekor golü geldi. yirmi yedinci saniyede Emre'nin asistine Diagne vurdu ve Süper Lig'de sezonun en hızlı golü kayda geçti. Bu gol aynı zamanda Diagne'nin Süper Lig'de attığı ellinci goldü. Maça bir sıfır önde başlayan Galatasaray ikinci golü otuzuncu dakikada buldu. yüz altıda yüz bir pas isabetiyle maçın yıldızlarından olan Marcao'nun Diagne'yi arkaya kaçırmasıyla başlayan atakta Belhanda'nın ayağından gelen gol farkı ikiye çıkardı. Kaleci Nordfeldt'in maç öncesi sakatlanmasıyla kariyerinin ilk Süper Lig maçına çıkan Übeyt'in kırk dördüncü dakikadaki hatası ise maçın kopma anı oldu. Pas arasına giren Belhanda skoru üç sıfıra getirdi. Skorun getirdiği moral bozukluğuyla dağılan Gençlerbirliği savunmasını bir kez daha dengesiz yakalayan Terim'in öğrencileri Belhanda ile bir gol daha buldu. İlk yarıda üç gol atan Belhanda Galatasaray formasıyla da ilk kez hat-trick yapmış oldu. Maçın ikinci yarısı bitmiş bir maçın uzatmaları gibiydi. Gençlerbirliği'nin hemen devrenin başında geliştirdiği birkaç atak dışında oyun Galatasaray'ın istediği gibi gitti. Oğulcan ve Diagne'nin savunma arkası koşuları, Şener ve Emre'nin bindirmeleriyle ön bölgeye yerleşen Sarı Kırmızılılar pozisyonlar bulmayı sürdürdü. altmış dörtte Oğulcan, Emre Akbaba'nın pasına yaptığı koşuyu gole çevirdi. Böylelikle son maçlardaki gol serisine de devam etti. Golden bir dakika sonra oyuna giren Kerem topla ilk buluşmasında penaltı yaptırdı ve topun başına Diagne sahada olmasına rağmen Babel geçti. altmış yedide tabelada altı sıfır yazıyordu. Sarı Kırmızılı cephede maçın öne çıkan ismi kanadını hatasız kullanan Emre oldu. Maçın en talihsiz ismi ise şüphesiz Gençlerbirliği kalecisi Übeyt Adıyaman'dı. İlk Süper Lig maçında kalesinde altı gol gören Übeyt'i maçın ardından Galatasaraylı futbolcular teselli etti.